Canlarım selamlar, ben Cem. Bugün GTA Forelli Redemption'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son fabrikada ateşi söndürmeye çalıştık ama becerememiştik. Çünkü neden? Tuşları söylemiyordu. Hemen bugün de o tuşları buldum. 9'da kaldırıyor, 6 ile aşağı çekiyor. Oyun bunu söylemesi lazım. Söylemiyor ama işte böyle bir cringe bir olay var. Yapacak bir şey yok. Her neyse gidelim fabrikaya. Önce elemanları temizleyelim. Sonra da itfaiyeyle oraya bir su atalım. Umarım sizler de iyisinizdir canlar. Beni soracak olursanız iyiyim işte. Evet, elemanlar gelecek, vurmamız lazım. Çünkü aracımızdan bizi indirim perişan ederler bizi. Şimdi yine binebiliriz. Nereye sıkıyor? Nereye sıkıyor bu? Hı. İniyor. İn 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 in, kaç. Kaç dur. Şöyle kaç. Kaç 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 kaç. Evet, şimdi explosion çıktı. Hemen araçla gidip alalım şu itfaiyeyi. Dur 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 dur. Aman aman bir yere gitme, gözünü seveyim. Zaten fazla vaktimiz yok. Bir dakika mı ne herhalde? Bir buçuk dakika mı nedir anasını? İn aşağı. Turret button diyor. Turret button ne olduğunu söylüyorum. Turret button diyor işte. Ama onların ne olduğunu söylemiyor tuşları. Böyle de mal bir oyun yani. Bu tamam. İndir biraz aşağı. Ne oluyor? Yavaş yavaş çüş. Bunu da söndürdük mü tamam herhalde. Başka da kalmadı. Heh, good job. Heh, fabrikayı koruduk hele şükür. 6000 dolar cukkaladık. Numpad 6 ile kaldırıyorsunuz dediğim gibi. Bak sıkıyorsunuz ya şu an. 9'a basıyoruz kalkıyor. 6 yine normal hizasına geliyor. Bilginiz olsun. Forelli Triad'da çalışıyor. Böyle bir olay var. Saçmalık. Neyse gidelim ama.
Fabrika güvende dostum. Max Payne, vay, Max Payne'e gönderme mi var? Max Payne'e büyük bir gönderme var şu an burada. Find one of the mafia veterans at the drugstore car park. Mafya, yani eski böyle mafya çalışanlardan birini otoparkta bul diyor. Max Payne diyerek Max Payne'e bir güzel bir gönderme yapmış. Modun yapımcısı. Helal. What's that? Bankaya git. Bankaya gideceğim. Bankaya ama şeyle, bu araçla gideyim daha iyi olur. En azından sansınlar ki ben banka çalışanıyım.
What are you doing, giving birth?
Evet, Bank of Liberty geldik. Kimse yok lan. Kesin burada bir katakulle var. Kesin burada bir şey var. Evet, kesinlikle burada bir şeyler var. Ne oluyor lan? Kill the attackers dedi de daha nerede attacker var? Niye böyle gözüküyor lan bu? Bize bir şey mi içirdiler oğlum? Biz niye böyle görüyoruz?
Oğlum bakma ne lan bu? Niye böyle gözüküyor? İyi arkadaş, iyi bir askerde falan fistan diyor da yapacak bir şey yok. Pusuya düşürdüler bizi. Come to my place. Ben Giorgio, benim yerim. Ha, Giorgio bizi arıyor. Hadi gidelim. Sonunda Forelliler çağırıyor artık. Triadlarla işimiz bitti ha. Hele şükür. Hele şükür. Boom. Yokuşu yemiyor mu lan? Ye ye.
We're going to Aruba.
Gir bakalım. Death Reaper ne lan?
We're going to Aruba. Real nice and leopard skin.
Senin görevin hakkında bir şey biliyorum diyor. Check out the exploding.
His mother's coming, she leaves me.
Kafenin arkasındaki ne patlayıcı mı ne lan? Ne diyor? Dur bir gidelim de oraya. Nereye diyor lan? Buraya mı diyor? Buraya diyor. Ne bu? Ha, Diablo'ları kurutacağız. Vay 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 vay. Okey tamam. Memnuniyetle. Hemen Diablo'ları kurutmaya gidelim. Hemen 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 Diablo'ları kurutmaya gidelim.
Okay, we make deal.
Oyun, yani bu oyunda şöyle bir ilginç bir şey var. Hastanenin önünde can yok ama etrafta her yerde var. Hastaneler hariç her yerde var. Böyle bir saçmalık var. Şimdi Diablo'lar nerede? Nerede olacak? Tabii kendi mekanlarında. Buralar onların bölgesi zaten. Şu aşağısı.
Ha uçur diyor. Dur, neredeler ki tam? İçerideler mi? Bahçede değiller herhalde. Seyir haline giden bir araçları var. Boom! Güle güle. Peki sen şimdi bana bunu yeni mi söylüyorsun? Sen şimdi bana bunu yeni mi söylüyorsun? Yani oyunun ne kadar kötü olduğunu anlayın.
Cynthia, Mama,
Modun ne kadar kötü olduğunu anlayın. Yani Van'ın patlatılmayacağını şimdi mi söylüyorsun bana? Ya abi şimdi patlatmayacağız, nasıl indireceğiz o adamı oradan? Tamam, nasıl alacağız onu? Hadi bakalım. Önüne mi kıracağız? Önüne kıracağız. Ama yani çok saçma bir görev, haberiniz olsun. Böyle bir şey yok. Zaten büyük ihtimal bu Forelli Redemption'ın son bölümü olur arkadaşlar. Daha da oynamam. Sıktı yani. Frosted Winter'dan da bir bölüm gelir. Daha gelmez. Onun dışında böyle daha izlenebilir bir şeylerden gelir. Geç abi. Dediğim gibi bu büyük ihtimalle Forelli Redemption'ın kanaldaki son bölümü olur. İleride uzun bir zaman sonra belki kaldığımız yerden devam ederiz. Ama yakın bir tarih olmayacak, orası kesin.
No problem.
Bir bölüm Frosted Winter'dan gelir. Dediğim gibi de Forelli Redemption son bölümü olur. Ondan sonra artık definitiflere sararız. Nerede lan bu yer? Üf, direklere vura vura.
Okay, we make deal. You got no pain.
Ne sis oldu lan? Şu Umbrella'dan bölümler gelmedi. Normalde Umbrella Part 2 Part 3 çekmem lazım. Onlar çünkü doğru düzgün çekemedik. Onlardan gelmesi lazım. Yani onlara devam etmem lazım. Onlar yarım kaldı. O yüzden onlara devam etmem lazım. Forelli ile Frosted başka bir zamana kalır. Yeni bölümleri. Nerede bu eleman? Ha. Tamam, önüne mi kıracağız? Kırdık, al. Ah, kırdık. Al, kırdık baba. İn baba.
You ever been down south?
I ain't scared of you.
Ha bak şimdi böyle ha. Tabi bunları tane tane söylüyor. Başında söylemiyor. Belki de skip yapması görürdük orada. Ha var. Koş. Leone'nin kontrol ettiği klaba saldıracağız. Vay vay vay. Sallıyorsun gel kanka. Yine abi. İnşallah doğru yapıyoruz bu sefer. Aa bunlar mı? İn lan. Oo kolunu koparırım kolunu. Ne yapıyorsun lan? Ha, güle güle. Your last target is Diablo Sex Shop. Diablo Van'ı çalacakmışız yine. Van diyor. Yine minibüs çalacağız. Nerede? Bunu mu? Bunu mu? Evet, suya atacağız. Denize sokacağız. Gidip sokalım. Niye ille de deniz patlasak olmaz mı? Bizim şu Leonelerin oradan aşağı sarkıtırız. Sıkıntı yok. Van'da bu yalnız bu minibüs güzelmiş ya. Keşke biz kullansaydık. Çok atik ha. Güzel minibüs. Sakın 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 sakın. Görevi geçtik. Mission failed. İşte böyle bir fail dünya üzerinde nerede görülür, nerede duyulur? Bir şey diyemiyorum, bir şey diyemiyorum abi.
This guy is a loser.
Adam last mission diyor. Atıyoruz suya. Olması lazım. Olmuyor. Bir şey diyemiyorsun işte. Bir şey diyemiyorsun abi. Fail, fail. Bugün fail üstüne fail ya. Neyse zaten son bölüm dediğim gibi artık bu cringe modu oynamayacağız. F'ye basıyorum. Araçtan inmiyor. Bilmem ne. Saçma sapan şeyler işte. Geç abi geç. Son kez şu bölümde yapak da. Ondan sonra artık geç geç.
Oh,
Ya <laughs> şaka gibi ya. Kendi mekanımızdan aldığımız araç yani ötüyor, anlamadım. Fail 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 show. Hadi bakalım.
Don't
Boş boş görevler ya.
You know, good boy. Always You hate fat people, don't you?
Evet, son bir kez daha Forellilerin gücünü gösterme vakti. Bas. Çekil lan.
You call that driving?
Baydı artık bu görevi yapmak sürekli. O yüzden son kez deniyoruz. Zaten son bölüm olacak. Bundan sonra daha da bölüm bölüm gelmez. Başlarım Forelli Redemption'ı şimdi yani. Dur baba. İn baba.
Feel like that?
Baba dünyanın mermisi sıktın, daha yeni mi ölüyorsun sen? Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Nereye uçtu lan araba? Neyse düşer herhalde. Ver lan şunu. İn dümbük. Geldiler.
Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Bu bölümde bu kadar. Tekte patladık. Şaka gibi şu an. Şu an şaka gibi, evet. Bir görevi yapamıyorduk. Bir görevi yapamadık. Bir görevi yapamadık.
Watch you fry, guy.
Ya oyunun ben anlamıyorum ki. Oyunun mekanikleri bok gibi yani. Baksana, takla atıyor araba. Neyse hadi son bir kez daha. Son bir kez daha deneyeceğim. Malum zaten veda edeceğiz ya bu oyuna.
Dealer trust.
Ya şuradan ben alamıyorum ki ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Anasını satayım, böyle bir şey yok. Tamam. Nasıl olsa veda edeceğiz bu oyuna. O yüzden çok kafayı takmaya gerek yok. Başta da zaten fail üstüne fail üstüne fail yazacağım. Çünkü hakikaten dolu dolu fail oldu bu bölüm. Dolu dolu fail içeriyor. Ne bileyim, ileride bir gün Forelli Redemption açar oynarız ama yakın bir tarih olmayacağı kesin yani.
I got your license number.
Onu da söyleyeyim. Sıktı artık aynı görevi yapmak. Geç abi, geç geç.
Real nice and
Dondurmacı. Şu Uzi'lerden dolu dolu ver de bitiyor çünkü arkadaş. Hemen mermi bitiyor. Şuradan gidelim. Gel abi şuraya.
What you think you're doing?
<laughs> Araçta falan kalmayacağım. Araçta kaldığım zaman rezil oluruz. Araçta aniden bizi havaya uçuruyor. O yüzden araçta maraçta kalmayalım abi.
Hurry up!
Şimdi beni ezecekler ama bu da var bir de.
Hey, move it, low roller.
Usur.
Watch it, asshole!
Kaç. Geber.
That's a tasty corner of
Tamam şimdi last. Evet, last target, hadi bin. Perişan ediyorlardı bizi az daha. Çekil ya şuradan. Oh. Şimdi git şunu adam gibi denize at. Şuradan atacağız denize. Ya böyle bir şey yok işte bak oğlum. Buradan aşağısı deniz mi lan? Deniz vallahi. Yok ne deniz anasını satayım ya. Böyle bir şey yok ya. Gene oradan gideceğiz, mecbur aşağı ineceğiz ama dikkatli inmemiz lazım. Ne denizi anasını satayım, ne denizi ya. Hı, git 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 git. Geç ya. Bistro'ya gidince ne olacak ben anlamadım ki şimdi. Niye Bistro'yu çağırıyorsun? Görevi burada bitirsene. Last mission diyorsun. Bir görev bitmiyor. Al, Leonelerin sentinelini çaldık, geliyoruz anasını.
Nereye sıkıyorsun? Nereye değil mi? Nereye sıkıyorsun? Hele şükür fail demedin oğlum. Hele şükür fail demedin. Deseydin hakikaten sana sövecektim burada. Last mission dedi. Git denize atlıyor. Sonra git adamlarla çatış. Böyle last mission olmaz. Her neyse canlar. Forelli Redemption'dan bu kadar. Çok failli bir bölüm oldu biliyorum, kusuruma bakmayın ama beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, abonesiniz, çevreniz, dostlarınıza yayarsınız sevinirim. Başka bir zaman artık Forelli Redemption devam ederiz ama yakın zaman olmayacak dediğim gibi. Aynı şekilde Frost Winter içine geçelim. Ondan da bir bölüm gelecek. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki Forelli Redemption'da bölümünü diyeceğim de daha çok var. O yüzden bir sonraki GTA'larda, bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.